Şimdi <clears throat> Kopenhag Havalimanı'ndan şehir merkezine nasıl gidilir onu size anlatacağım. Ee, burada gördüğünüz gibi çıkışta, havalimanı çıkışında, metronun önünde makineler var. Bu makinelerden şimdi burada e, dil olarak ben İngilizceyi seçiyorum. City Center, şehir merkezine gidilecek. Büyük ihtimalle bunu kullanacaksınız. Günlük biletler, bisiklet kiralama, değişik bölgeler e, gibi seçenekler de var. Ben şehir merkezine gideceğinizi düşünerek bir örnek gösteriyorum. Basıyoruz. Buradan yetişkin on altı yaş üzeri kaç kişiyse veyahut da ç-, çocuk varsa ona basıyoruz. Yetişkin olarak ben seçtim. Burada gördüğünüz gibi bir bilet otuz Danimarka kronu olduğunu yazıyor. Buradan isterseniz şu şekilde sayı iki, üç, dört neyse de değiştirebiliyorsunuz. Buradan da ödeme bölümüne geçince, e, şuradan gördüğünüz gibi yanıyor. Kartınızı değdirebilirsiniz. Temassız özelliği varsa veyahut da bu şekilde buradan ödeme yapabilirsiniz. İyi geziler dilerim.